Yasemin Liva.
Yasemin Liva, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Mor erik.
Erik mi topluyorsun?
Mor erik.
Mor erik, Allah'ım şu eriklere bak ya. Ne kadar da çok erik var.
Şurada alayım.
Sen bugün bahçıvan mı oldun yoksa?
He. Arkadaşlar arkanızdaki bir marullara bakardınız mı?
Marullar değil onlar, kabaklar.
Kabaklara bakın işte.
Onlar kabak. Bakın arkadaşlar, kabaklar var burada. Hadi topla bakalım. O kovayı doldurabilecek misin sence?
Doldururum.
Gerçekten mi?
Evet.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Arkadaşlar öyle yaptık hızlı dolması için.
Tamam.
Teker teker yapmadım.
Nasıl peki erik toplamak? Güzel mi?
Çok iyi.
Bahçeyle uğraşmayı seviyor musun?
Seviyorum.
Acaba büyüyünce bahçıvan olur musun?
Bilmem.
Sence?
Ben veteriner olmak.
Veteriner olmak istiyorsun.
Arkadaşlar şurada iki delik var ya.
Evet.
Orası merdiven. Ben merdivenden şöyle salatalıklardan dolandım.
Salatalıklardan.
Böyle geldim.
Evet, salatalıklardan dolanıp geldin.
Şuradan gelmek varken ta merdivenden geldim yani.
Ne yapalım, yol öyleymiş. Erik de yedin mi peki, sadece topluyor musun?
Gördünüz? Hı?
Sadece topluyor musun, erik de yedin mi?
Evet.
Keşke yesen, bir tane tadına baksan.
Arkadaşlar ne ördünüz?
Ne örelim, iyi sen ne ördün?
Ben ne öreyim?
<laughs>
İyi midir?
Kayserili misin sen?
I am from Kayseri. Bir daha soracağım.
<laughs>
I am from Kayseri.
Ay, komik olduğun için.
Ya ben niye gülüyorum? Bir kere ben kuzenim Aliye ile Aliye Mustafa diye kardeşim var. Onu çalıyordu, ben de yapıyordum. Şöyle yapıyordum. Allah diye kaçıyordum ya.
Evet doğru. Doldu mu kovan? Bakalım kovanda ne kadar erik oldu. Bakın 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 Yasemin Liva'nın eriklerine. Aferin sana.
I am from Kayseri.
Hadi gel şu erik dallarının içinde bize ne söylüyorsun? Bir dansını görelim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Like bekliyorum. Erik toplamayı unutmayın. Ve like atmayı tabi. Ve abone olmayı. Abone.